Hoş geldiniz yayınımıza Ankara'dan izleyicimiz. Buyurun.
Alo, alo.
Yayındasınız şu anda. Ankara selam ediyoruz. Hayırlı günler. Buyurun.
Alo, hay, hayırlı günler hocam.
Buyurun.
Hocama bir sorum olacaktı.
Elbette.
Ee, eşim altmış yedi altmış sekiz yaşında. Şimdi bu TikTok'lara takılmış. Gece üçte dörtte hani o bir, biz bilmiyoruz diye zannediyor. İşte pavyonmuş, açık kadına, işte TikTok'u biliyorsunuz.
Evet.
Ee, daha önce de çok şeyleri oldu. Hepsini kapattık. Göz yumduk. Yani her şeyi yaptı. Şimdi bunun, bunun takip edilmesi, ben şu anda fazla konuşmuyorum. Ben ayrı bir yerdeyim. Kendi de biliyor, hatasını anlamış. Yani böyle benim küs kalmam bile onu rahatsız ediyordu. Şu anda sesi çıkmıyor.
Hmm.
Bir vebali var mı yok mu bana bunun, yani onun yaptığı o şeylerde ben daha sorumlu olabilirim. Yani daha yetişemiyorum. Yani nerede tutsam hem çocuklar hem ben daha biz e, usandık ya, yapacak bir şey yok. Çocuklar yani
Peki o bahsettiğiniz platforma videolar mı çekiyor yoksa oradaki uygun olman, olmayan videoları mı izliyor?
katılmış, katıl, uygul, uygulamayı indirmiş.
Tamam, işte kendisi video mu çekiyor eşiniz yoksa oradaki uygun olmayan videoları mı izliyor?
Hiç bilmiyorum. Ben, ben izliyor.
İzliyor. İzliyor, evet.
İzliyor.
Uygun olmayan içerikleri, videoları izliyor.
Evet. Yani daha önce de yani her şeyi yaptı bana. Yani tatmadığım bir şeyi bırakmadı bana. Şu anda ben
Kaç yaşında demiştiniz? altmış yedi mi?
altmış yedi altmış sekiz yaşında.
altmış yedi yaşında. Evet. Şu anda...
Yani şu anda da ben vebal bana oluyor mu, müdahale etmem gerekiyor mu? Şu anda bıraktım daha. Allah'a bıraktım, Allah hesabını versin diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama hiç daha böyle bitti, ne benim ne çocukların şeyinde zerre miktar kadar bir değeri kalmamış bizden.
Evet.
Kendi de farkında.
Evet.
Yani bunun vebali bana soruluyum, sorulmayayım. Ben onu öğrenmek için aradım. Yoksa daha ben bıraktım. Kendi herkes kendi vebaliyle diyorum.
Peki. Hocamız duydu, dinledi sizi. Teşekkür ediyoruz.
Ben ben kapatıp gidip televizyonda izlesem olur mu?
Tamam.
Hayırlı günler.
Elbette, elbette.
Dua edin.
Televizyondan takip edin. Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Ya Muhsin Bey, ne kadar acı bunlar ya. Ya nefis, şeytan onlara uyuyor. Bakın hanımefendi e, ne kadar muzdarip. Bugüne kadar öyle zannediyorum ki elinden gelen her türlü irşat görevini, tebliğ görevini hanımefendi yapmıştır. E, ama beyefendi hiç yola gelmiyor. E, esir olmuş, şeytana esir olmuş.
Nefse esir olmuş. Rabbimiz ne buyuruyor? Ee, zina etmeyin demiyor da zinaya yaklaşmayın diyor. Yani şimdi arabanın fine, freni kopunca ne olur? Valla kazaya sebebiyet verir, araba e, kırılır, bozulur, yaralanmalara, hatta ölümlere sebep olur, mal kaybı, can kaybı. Şimdi bu beyefendi e, sanki freni kopmuş bir araba gibi gidiyor. E, arkasından ne belalar gelecek? Efendimiz buyuruyor ki, e, zinadan sakının. Zinakar kişinin yüzünden iman nurunun gitmesine, ömrün kısalmasına, rızkın azalmasına, cehennemde sürekli kalışa sebep olur. Ya bu, bunları nasıl göze alıyor bu insanlar? Yoksa imanlarını mı kaybettiler? Bu duruma inanmıyorlar mı? Ve bil ahiretihum yuqinun. O müminler ki ahirete apaçık derecesinde inanırlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyen insanlarız. Allah'a şahitlik ediyoruz. Peygamberimizin haber verdiği şeylerin doğruluğunu, gerçek olduğunu şahitlik ediyoruz. E madem böyle inanıyoruz, öyleyse bu kötülüklerden kendimizi uzaklaştırmamız lazım. Yuvada bereket olur, ağız tadı olur, huzur olur. altmış yedi yaşındaki hanımefendi kardeşimiz şimdi zindandadır adeta. Karanlık bir hayat. Gecesi gündüzünden, gündüzü gecesinden karanlık. E bunu böyle etmeye hakkı var mıdır, yetkisi var mıdır? Nereden bakarsan bak ziyan içinde zarar. Bu kardeşimizin yaptığı şey. Rabbim ıslah etsin demekten başka elimizden bir şey gelmiyor Muhsin Bey.
Amin. Amin. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.